Yani otuz beşincisi şimdi değil mi?
Evet.
Ama ben ilk gününkünde de vardım. Ee, çok çok Mahmut Tali Hoca bizim okulun da hocasıydı.
Mahmut Ali Hoca, Aziz Nesin.
Aziz abi zaten çok önemliydi benim hayatımda. Ee, bir de benim aldığım ödülün Aziz Nesin e, onur ödülü olması da çok hoşuma gitti. Ee, çok gurur verici bir şey. Bir de festivalleri o kadar uzun süre yürütmek kolay değildir. Bir otuz beş yıl, yaş otuz beş yolun yarısı demiş şair ama o bir de bir de öyle bir özelliği var.
Sponsorsuz festival bir de.
Onun için e, çok mutluluk verici bir şey. Böyle bir ödül alacağım için de mutluyum. Bundan evvel Ankara'dan iki ödül daha vardı. Maalesef gelemedim onlara bu bel fıtığından dolayı. Ama buna geldim. Yargılanma süreci Ankara'da yapılmış. E, halbuki ben İstanbul'da oturuyorum. A K P burada açmış davayı. elli milyon yok, elli bin lira e, tazminat davası kazanmışlar ama vermeyeceğim tabii. Çünkü zaten benim yirmi yıldır bütün işlerimi engelleyen bir partiye bir de para mı vereceğiz üstüne? Ee, ama nedeni de biliyorum. Bana e, bundan yirmi iki sene önce onun yakın bakanlarından biri telefon etmişti. Sayın Başbakanımız biz e, sizi yemeğe davet ediyor demişti. Ben de teşekkür ederim. Benim karnım tok demiştim. Ondan sonra bana böyle bir taktılar ama yani bunun bir kıymet harbiyesi yok ya. İşte biz işimizi yapıyoruz, sanatımızı yapıyoruz. Mizahı, şakayı kaldırmak zorundalar. E, hakaret yok, bir şey yok. Ne olacak yani? Ama maalesef bir ülke düşünün ki bir cumhurbaşkanı mesela önüne gelene hakaret ediyor. Ona bir tek eleştiri yaptığınızda suçlu sayılıyorsunuz. Dört sene e, altı ay hapsimi istediler. Metin Akpınar'ın da benim de. E, ha, bana işte um, hakaret ediyordu, şu ediyordu, bu ediyordu. Ben de haddini bil dedim. Herkese haddini bildirdiği için dört buçuk sene hapis cezası isten. Sonra olmadı bir şey tabii. Bir yine dava açıyorlar. Benim bu onlar tarafından on yedinci yargılanışım. Ondan ceza işte vereceğiz üst mahkemeye. Ee, istinaf var. Ondan istinaftan sonra başka yüksek mahkeme. Oradan olmazsa avukatlarım bilir. Ben hukukçu değilim. A, a, şey var.
A İ M var.
Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kazanırız.
Avrupa İnsan Hakları.
Ama ayıp. Niye kendi ülkemi oraya şikayet etmem? Mesela eski Cumhurbaşkanı e, Gül e, karısı şikayet etmişti.
Biraz geriden.
Ben aslında insanlarla iyi geçinmeyi seviyorum ama e, bunların niyeti yok. O bakımdan <laughs> ben mutluyum. Buraya geldiğim için de daha çok mutluyum. Teşekkür ederim.